Resulallah. Aleme rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana süt ne olmadı kadınlar. aşık ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur doğasında Hazreti Halim'i kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik seni güneşten koruma. unutuyor yağmuru da duayı da ama sen unutmuyorsun uğruna canlarımız feda gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun Kürsüdeki küçük kız 3. sınıf öğrencisi Seher Çınar Dursun Ali Erzincanlı'nın 40 yaşındasın şiirini okuyor hiç şaşırmadan ezbere Seher okuyor İstanbul'a alıyor Ya Resulallah Mekke çocuk anne yanında. Onlar anne sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı hep ya. Kaç gece anne diye hıçkırdın. Efendim senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın. Ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor Şiir, Hazreti Muhammed'in 63 yıllık hayatını özetliyor. Peygambere yapılan işkencelerin anlatıldığı bölümlerde gözyaşları hızlanıyor. Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü değil mi bu pervasızca saldırılar? Himayi'ye ses diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözünüzün önüne. Amca, yokluğun ne çabuk hissettirdiğinde işim. Biri koşuyor. No, Sen. Ağlama kızım, bir işim geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdumdan seni? Peygamber sevgisi şiirde de, mitinge katılanların ellerindeki dövizlerde de aynı cümleyle ifade ediliyor. 1400 yıl önce Arap Yarımadası'nda insanların sadece çok sevdikleri için kullandığı ''Anam babam sana feda olsun'' cümlesiyle. Seher sesi titreyerek okuyor bu dizeyi ve gözyaşları sağınağa dönüşüyor. Sen Allah Peygamber sevgisi pazar günü Çağlayan'da ete kemiğe büründü. Hınca hınç dolu meydanda İslam'ın elçisi için, Hazreti Peygamber için tek yürek oldu İstanbul. I'm not